Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir Launchpad yani ön satış videosu hazırladım. Launchpad'i başlatan borsa Bybit borsası dostlarım. Projenin ismi ESNC Token Galaxy Arena dostlarım. Etkinliğin başlamasına 21 saat 27 dakika kaldı. 16 Ekim'de başlayacak dostlarım. Ekran alıntı yani anlık görüntü alma dönemi 16 Ekim'de başlayacak ve etkinliğimiz de bu tarihte başlamış olacak. Dostlarım iki şekilde katılım var. Ekrandan da görüyorsunuz. Birinci katılım bit katılım yani BitDAO token tutarak katılım sağlama. İkincisi de USDT cinsinden katılım dostlarım. Lakin şunları eklemek istiyorum çünkü videoyu arkadaşlar sanırım sonuna kadar izlemiyorsunuz. Ondan sonra da videonun altına ya şu ya bu diyorsunuz. Dostlarım BitDAO ile katılıma 6 milyon ESNC token vermişler. Ama şunu söylemek istiyorum ki devasa oranda BitDAO token kilitliyorlar bu launchpad'lere. Bu yüzden de sizin kazancınız düşüyor. Yani kalkıp buraya düşük miktarlarda BitDAO token kilitlerseniz alacağınız miktar da havuzun büyüklüğüne göre düşecektir. Yani hocam ya katıldık da hiçbir şey kazanamadık, çok düşük miktarlarda verdiler gibi yorumlar lütfen atmayın. Videonun başında sizi uyarıyorum. İkinci katılım cinsi ise dostlarım USDT cinsinden desteklenen çekiliş. Burada dostlarım minimum 100 dolar kitlemek zorundasınız ve şayet çekilişi kazanırsanız USDT cinsinden olan çekiliş dostlarım, şayet çekilişi kazanırsanız koşulsuz şartsız size 200 tane ESNC token verecekler dostlarım ve bir adetini sizlere 0.035 centten satacaklar. BitDAO ile katılım sağlayanlar için herhangi bir çekiliş yok dostlarım. Katılan herkes koşulsuz şartsız kazanacak ama tekrar ediyorum BitDAO ile katılım birazcık düşük olabilir çünkü devasa oranlarda kitlemeler mevcut. Havuz ne kadar büyük olursa sizin kazancınız da o kadar düşük olacaktır ve katılımcı başına maksimum kazanç 10.000 ESNC token olacak. Yani hiç kimse 10.000 adetten fazlasını kazanamayacak dostlarım. En önemli kısma geliyorum dostlarım, yani anlık görüntü alma dönemi, etkinliğin başlama dönemi dostlarım 10. ayın 16'sında gece başlayacağını söylüyor ama burada bir detay var. UTC yani biz 3 saat ilerisinden başlayacağız. Yani 10. ayın 16'sı gece 3'te anlık görüntü alma dönemi başlayacak. Bu saatten önce katılmak isteyen arkadaşların BitDAO tokenlarını elinde hazır tutması gerekiyor veya USDT cinsinden katılacak arkadaşların minimum 100 dolarlık bakiyesini ellerinde yani cüzdanlarında tutması gerekiyor dostlarım. Katılım ve çekiliş dostlarım 10. ayın 21'i gece 3.30 yani bizim için sabah 6.30'da başlayacak. Bu tarihe kadar bir anlık görüntü alma dönemi var. Bu tarihe kadar kesinlikle elinizdeki BitDAO tokenları satmıyorsunuz veya USDT'nizi başka bir borsaya aktarmıyorsunuz. Bu tarihe kadar mecburen elinizde tutuyorsunuz dostlarım ve bu tarihte de katılım sağlıyorsunuz. Bybit borsasına giriyorsunuz. Launchpad sekmesine giriş yapıp katıl butonuna basıyorsunuz. Şayet katılım sağlamazsanız dostlarım isterseniz 50 gün boyunca elinizde BitDAO token ya da USDT tutun. Tüm haklarınızdan mahrum olmuş oluyorsunuz. Mutlaka bu tarihte giriyorsunuz, katılım sağlıyorsunuz. Dostlarım dağıtım dönemi ise 10. ayın 21'i 11 UTC'de yani biz ne diyoruz? 3 saat ilerisinde başlayacak dağıtımlar, kazançlarımız, kazandığımız ESNC tokenlar spot hesabımıza yansıyacak dostlarım. Dağıtımın sonuçları da burada 10. ayın 21'i 12'de bizlere verilecek, söylenecek. Yani dostlarım 12'ye kadar biz 3 saat ileri olduğumuz için ikindi saatleri 3 gibi tüm dağıtımların bitmiş olması hesaplanıyor dostlarım. Buraya kadar her şey tamamsa burada bakın katılım var. Katılım için BitDAO token ile katılım için minimum bakiye 50 BitDAO dostlarım. Ama dediğim gibi tekrar ediyorum. Elinizdeki bakiye ne kadar düşük olursa kazancınız da o kadar düşük olacaktır. Devasa oranda kitlemeler yapıyorlar ve havuz ne kadar büyürse sizin kazanç oranınız o kadar düşecektir ve 3 gün boyunca elinizde tutmak zorunda olduğunuz için de BitDAO tokenların anlık olarak fiyatı iner veya çıkarsa da buradaki tamamen sorumluluk sizdedir dostlarım. İkinci katılım şekli USDT cinsinden çekiliş demiştik. Burada da görüyorsunuz dostlarım minimum 100 dolar bakiye hesabınızda tutmak zorundasınız. Şayet çekilişi kazanırsanız koşulsuz şartsız size 200 tane ESNC token verecekler. Tekrar ediyorum, Launchpad'e katılmanız için de seviye 1 KYC onayı yapmanız gerekiyor dostlarım. Hemen aşağı iniyorum. Burada anlık görüntü alma dönemini zaten ben yukarıda söylemiştim ama tekrar edeyim. Anlık görüntü alma dönemi boyunca stake edilen token'ın yani BitDAO veya USDT'nin ortalaması günlük cüzdan bakiyesi minimum eşik tutarında eşit veya bundan fazla olmalıdır. Yani minimum 50'den fazla BitDAO token tutacaksınız. Minimum 100 dolardan da fazla. Ya 100 dolar tam ya da 100 dolardan bir tık fazlasını tutacaksınız dostlarım.
Anlık görüntü alma dönemi boyunca spot hesabı, earn hesabı veya vadeli işlemler hesabınızdaki bakiye hesaplanacaktır. Yani USDT'nizi isterseniz vadeli işlemler hesabınızda da tutabilirsiniz. Bir sıkıntı yok diyor dostlarım. Vadeli işlemler için cüzdan bakiyenizin hesaplamaya dahil edilecektir. Gerçekleşmiş kar zarar durumuna göre vadeli işlemler hesabının bakiyesi değişiklik gösterilebilir diyor. Burada bizleri uyarıyor dostlarım. Mevcut gün için cüzdan bakiyenizin anlık görüntüsü bir sonraki gün saat sabah 6 Türkiye saatiyle, bakın burada TS'yi Türkiye saatiyle güncellenecektir diyor. Varlık hesaplamalarındaki yüksek hacim nedeniyle ortalama günlük bakiyenizin güncellemesi de gecikmeye yaşanabilir diyor dostlarım. Katılım dönemi etkinliğe katılmak için dediğim gibi KYC 1 doğrulamasını veya kurumsal doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Bizler kurumsal olmadığımız için normal seviye 1 doğrulama yapıyoruz dostlarım. Katılım dönemindeki iki etkinlikten birini seçebilir ve seçtiğiniz etkinliğe katılmak için hemen taahhüt et butonuna tıklayabilirsiniz. Hemen yukarıya çıkıyorum dostlarım. Bakın ister BitDAO ile katılım, ister USDT cinsiyle, hangisiyle katılım sağlayacaksanız 10. ayın 21'i gece 3.30, yani biz 3 saat ileri sabah 6.30'da katılım yapmanız, yani taahhüt et butonuna basmanız gerekiyor. Hemen tekrar aşağı iniyorum dostlarım. Taahhüt ettiğiniz tokenlar kilitlenecek olup nihai ESNC dağıtımına kadar transfer, çekim veya alım satım işlemlerinde kullanılamaz. Yani dostlarım bize tokenlar dağıtılana kadar hemen yukarı tekrar çıkıyorum. Katılım 10. ayın 21'indeydi. Dağıtım da 10. ayın 21'inde, birkaç saat fark var dostlarım. Yani 5-6 saat boyunca tokenlarınız veya USDT'niz kilitli kalacak dostlarım. Hemen tekrardan aşağı inip dağıtım dönemini de birazcık okuyayım. Token dağıtım etkinliğine katılan kullanıcılarımıza tahsis edilecek nihai miktar şöyle hesaplanacaktır. Size tahsis edilen nihai ESNC miktarı, taahhüt ettiğiniz token miktarı, tüm katılımcılar tarafından taahhüt edilen miktarı, Launchpad'e tahsis edilen toplam ESNC miktarı, kazanabileceğiniz maksimum ESNC miktarının üst limiti 10.000 olup bu limiti aşan miktarın bir üst limite ulaşmamış olan katılımcılara dağıtılacağını lütfen unutmayın. Yani bize şunu söylüyor dostlarım, herkesin dedim pardon kusura bakmayın. Maksimum kazanç 10.000 adet olacak. Yani burada BitDAO kitleyen biri belki de 1 milyon adet BitDAO kitleyecek. Hiç önemi yok dostlarım. 10.000 adetten fazla kesinlikle kazanamayacak. Eğer fazlasını da kazanırsa o fazla kazanç diğer yatırımcılara dağıtılacak dostlarım. Bunu söylüyor ve kazancınızın şu şekilde hesaplanacağını söylüyor. Havuza ne kadar çok BitDAO kitlenirse kitlenen BitDAO miktarıyla bir bölüm işlemi gerçekleştirilecek ve sizin kitlediğiniz BitDAO token bölünüp size ESNC token dağıtılacak dostlarım.
Token dağıtım sonuçları da likidite durumunun karşılanması halinde yeni token'ın 10. ayın 21'i UTC 12'de yani bize 3'te dostlarım dağıtılacağını söylüyor. Burada projenin zaten sosyal medya hesapları var dostlarım. Burada toplam arzının 1 milyar olduğunu söylüyor. İlk arzın %8.3'ünü yani Launchpad'e ayrılan arz toplam arzın %8.13'üymüş. Fiyatının 0.035 sent olarak bizlere yansıyacağını söylüyor. Launchpad için tahsis edilen miktarın 8 milyon 600 bin ESNC token olduğunu söylüyor. BitDAO ile katılım sağlayanlara 6 milyon adet USDT cinsinden kitleme yapanlara ise 2 milyon 500 ESNC token ayrılmış dostlarım. Burada katılımcı başına üst limit 10.000 ve kazanan kullanıcı başına çekiliş ile olanlarınsa 200 ESNC token olacağını söylüyor dostlarım. Kitleme diye bir şey yok. Spot hesabımıza ESNC tokenlar yansıdığı anda satış yapabiliyoruz. Token Polygon ağını kullanıyormuş dostlarım. Bunu da burada bizlere gösterdiler. Sitesine de buradan giriş yapabilirsiniz dostlarım. Tokenomik verileri mevcut. Proje ekibindeki tüm insanlar mevcut. Burada time %15 ayrıldığını söylüyor. Her şeyi bizlere burada söylüyor. Twitter adresleri, Instagram adresleri hepsi mevcut dostlarım. Dileyen buradan giriş yapabilir. İstiyorsanız hemen bir Twitter'ına giriş yapalım ve bir bakalım istiyorsanız dostlarım. Arkadaşlar Twitter'ına girdiğimiz zaman 45.000.8 yani 46.000 takipçilerinin olduğunu bize gösteriyor. Aktifte bir kullanım var dostlarım. Sürekli her gün paylaşım yapılıyor. 10 saat önce 13 Ekim'de, 13 Ekim'de. Ama öyle çok da bir takipçisi yok gibi sanırım. Takipçilerin birçoğu bot olabilir dostlarım. Projeler genellikle ilk başlangıçlarında bot basıyorlar. Yani burada etkileşimin az olduğunu görüyoruz aslında. 110 retweet almış, 180 beğeni almış, 3 retweet, 29 beğeni. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz dostlarım. Ben Telegram adreslerini de kontrol etmiştim. Birçok projeyle, birçok proje sahibiyle, birçok borsayla ama etkinlikleri de düzenlemişler dostlarım. Dileyen arkadaşlar bunları da kontrol edebilir. Bu tamamen size kalmış diyorum. Dostlarım benim anlatacaklarım bu kadar. Son olarak gene bir tekrar etmek istiyorum. Dostlarım BitDAO ile katılım sağlayacak arkadaşlarım, dediğim gibi havuzun büyüklüğüne göre kazanç oranınız düşebilir. Bu tamamen sizin almış olduğunuz bir risk. Yani ben şu kadar BitDAO token kitledim hocam, bana 10 tane 20 tane ESNC token verdiler. Hiçbir şey kazanamadık, hatta zarar ettik gibi cümleler duymak istemiyorum dostlarım. Ben size Tüm bilgileri verdim. Uyarılarımı da yaptım. İsterseniz USDT cinsinden katılım sağlayıp çekilişle girin dostlarım. Çekilişi kazanırsanız koşulsuz şartsız size 200 tane ESNC token verecekler. Bu tamamen size kalmış. Dostlarım, dediğim gibi anlık görüntü alma tarihini kaçırmayın. Katılım sağlamak isteyen arkadaşlar kaçırmasın. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın.